Amerikan Psikologlar Birliği üyesi P. Laxman'ın Hayatın İçindeki Sır başlıklı notlarını çeviriyorum. Size de ilginç gelebilir. 40 yaşında çok eğitimli, az eğitimli aynıdır. Hatta az eğitimliler daha fazla para kazanabilir. 50 yaşında güzel, çirkin aynıdır. Bu yaşta sizin ne kadar güzel olup olmadığınız artık önemli değildir. Kırışıklıklar, siyah noktalar vesaire daha fazla gizlenemez. 60 yaşında yüksek pozisyon, alçak pozisyon aynıdır. Emeklilikten sonra bir işçi bile patronuna eşit gözle bakar. 70 yaşında büyük ev, küçük ev aynıdır. Eklemeler bozulur, hareket kabiliyeti azalır. Sadece oturacak küçük bir yer aranır. 80 yaşında para var, para yok aynıdır. Para harcamayı isteseniz bile nerede harcayacağınızı bilemezsiniz. 90 yaşında uyumak, uyanmak aynıdır. Uyandıktan sonra hala ne yapacağınızı bilemezsiniz. Bu hikayenin verdiği en güzel ders, hayatın başında bizi ayıran şeyler, eğitim, güzellik, statü, para, evler, yolun sonunda hiçbir anlam taşımaz. Zaman herkese eşitler. Gençken büyüttüğümüz dertler, öfkelendiğimiz konular, yarıştığımız insanlar, hepsi bir gün önemini kaybeder. Geriye sadece huzur, sevdiklerimiz ve iyi yaşanmış bir hayat kalır. Bu yüzden küçük şeyleri büyütme, kendini başkalarıyla kıyaslama, hayatı erteleme, gereksiz yükleri bırak, değer verdiklerine zaman ayır. Çünkü büyük yürüyüşün sonunda hepimiz aynı yere gidiyoruz. Önemli olan yolun tadını çıkararak yürümek.